Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın selamı, rahmeti, şirksiz bir iman ile iman eden, tevhid bilincini kuşanmış, Allah'ın hükmüne boyun eğmiş tüm müminlerin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, son çalışmamızda Müddessir suresini okuyup anlamaya çalışmıştık. Bugünkü çalışmamızda ise Fatiha suresini okuyup anlamaya çalışacağız. Fatiha konusu nedeniyle bu ismi almıştır suremiz. Fatiha bir konuyu, bir kitabı, bir kilidi açan manasındadır. Vahyin ilk ayetlerindendir. Diziliş sırasına göre kitabımızın ilk sırasında yer alan suremiz, iniş sırasına göre kitabımızın 5. sırasında yer almaktadır. 7 ayetten oluşmaktadır. Kur'an'ın özü aslında Fatiha'dır. Şöyle bir cümleyi kurmak yanlış olmayacaktır. Fatiha, Kur'an'ın özetidir. Allah'ı yüceltmeyi, Allah'a övgüyü, yüceltilmeye layık bir tek Allah'ın varlığını, tek hakimiyet sahibi Allah'ın olduğunu, kulluğun ancak ona yapılacağını ve yardımın da yalnız Allah'tan isteneceğini Fatiha suresi bize gündem ediyor. Evet, Fatiha suresi aynı zamanda bir dua ayetleri topluluğudur. İçerisindeki ayetlerin 7'si de dua ayetleridir. Rabbimiz burada yine bize merhametiyle muamele ederek kendisine nasıl dua etmemizi, kendisine nasıl niyazda bulunmamız gerektiğini bize Fatiha suresinde gösteriyor. Peygamber Efendimiz her namazlarda Fatiha'nın okunmasını uygun gördüğü için biz de namazlarımızda Fatiha suresini okuruz. Bu konuyla ilgili Peygamber Efendimiz'den nakledilen Fatihasız namaz olmaz şeklinde bir hadisi şerifte bulunmaktadır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap, mükafat ve ceza gününün yani ahiret gününün sahibi Allah'a mahsustur. Hamd, şükürden daha kapsamlı bir kavramdır. Şükrü, yüceltilmeyi, övgüyü aynı anda içerir. Allah kainatın tek Rabbi, tek hükümranıdır. Dolayısıyla bütün ibadetler yalnız Allah'ı tek bilerek ona yapıldığı gibi hamd de yalnız Allah'ı tek bilerek ona yapılır. Yalnız Allah yüceltilir ve Allah'a şükredilir. Evet, Fatiha suresinin bir dua ayetlerinden oluştuğunu söylemiştik. İstek ve niyazlarımızı, yani dualarımızı yapmadan önce Rabbimize şükrederek başlarız. Rabbimize hamd ederek başlarız. Dolayısıyla Rabbimizin bize vermiş olduğu, bahşetmiş olduğu nimetlere şükrederek Rabbimize bu durumumuzu göstermiş oluruz. Rahman ve Rahim olan Allah.
O sınırsız gücüne rağmen son derece merhametlidir. Rahman ismi Allah'ın özel ismi olduğu gibi aynı zamanda da sıfatıdır. Merhametinin kuşatıcılığını gösterir. Rahim ismi ise yine aynı şekilde Allah'ın yarattıklarına merhametle muamele etmesini ifade eder. Başka bir ifadeyle de diyebiliriz ki Rahman esirgeyen, Rahim ise bağışlayan anlamındadır. İşte bu esirgeyen ve bağışlayan Allah, Rahman ve Rahim olan Allah aynı zamanda din gününün de, ahiret gününün de, hesap gününün de sahibidir. Rabbimiz kıyamet gününde bütün insanları toplayacağını ve yaptıklarının hesabını orada soracağı gerçeğini bizlere tekrar bu ayet-i kerimede hatırlatıyor ve bizleri ciddi bir hesaplaşmaya tabi tutacağını bize bu ayet-i kerimesinde tekrar hatırlatmış oluyor. Allah'ım, yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım isteriz. İbadet kelimesini üç anlamda kullanabiliriz. Tapma ve bağlılık, boyun eğme ve itaat etme, hükmü altına girme ve kulluk yapma. Ayette geçen ibadet kelimesini bu üç başlık altında toplayabiliriz. Biz yalnız sana ibadet ederiz. Yalnız sana boyun eğeriz ve yalnız senin hükmüne uyarız. Yalnız seni Rab ediniriz. Ve biz yalnız senden yardım isteriz. Seninle aramıza aracılar koyarak senden başkasından yardım isteme gibi bir şirk bataklığına düşmeyiz. Buradan yardım istemeden maksat Allah'ın yetkisinde, Allah'ın gücünde olabilecek yardım konuları. Yoksa diğer insanlar arasındaki ikili ilişkilerdeki yardımları kastetmiyoruz burada. Tabii ki insanlar kendi aralarında yardımlaşacak. Buradaki yardımdan kasıt yalnız Allah'ın yetkisinde olabilecek yardım konularını Allah'tan değil alıp başka kişilere vererek, başka kişilerden isteyerek, başka kişilere dua ederek, başka kişilere tövbe alarak tövbe vermekten bahsediyor. Bunun insanı şirk bataklığına götürecek derecede ciddi bir durum olduğunu bu ayet-i kerimeden biz anlayabiliyoruz. Tevhid inancımızın, akidemizin olmazsa olmaz şartı Allah'ı birlemektir. Bunu hepimiz bilmeliyiz. Yani kulluğumuzu, ibadetimizi, dualarımızı, niyazlarımızı Rabbimiz tek Rab, tek otorite, tek hüküm sahibi bilerek yalnız ona yapmalıyız. Evet, Allah'ı tek hüküm sahibi bilmek. Değerli kardeşlerim, bugün insanlığın kendini Müslüman olarak, Müslüman olduğunu iddia edenlerin savrulduğu, anlamını bir türlü kavrayamadığı en önemli prensip Allah'ın tek hüküm sahibi olduğu gerçeğidir. Bir Müslüman için olmazsa olması gereken Allah'ın hükmünün üstüne hüküm tanımamasıdır. Rabbimiz bu kitabında bir konuyla ilgili bir hüküm vermişse Müslüman için, Müslüman olan kişi için gayrısı, ötesi boştur. Hükmü yoktur onun için. Müslüman kişi Allah'ın emirlerine, Allah'ın bu kitabında verdiği emir ve buyruklara uymak zorundadır. Allah'a rağmen, Allah'ın otoritesine, Allah'ın bu kitabına rağmen beşeri sistemler, ideolojiler tarafından üretilen bazı kanunlar, kaideler, kişi o kanun ve kaideleri eğer benimsemişse Allah muhafaza imanında çok ciddi sıkıntılara yol açar bir durum. Kişi Allah'ın hükmüne rağmen başka hiçbir hüküm tanımaz. Sonu izimle bitiren hiçbir prensibi, hiçbir hayat anlayışını, hiçbir sosyal doktrini bu kitabın önüne geçiremez. Tek hüküm sahibi Allah'tır ve hükümlerini bu kitap altında söylemiş, belirtmiştir. Değerli kardeşlerim, bu kitap camilere, mabetlere, mezarlık başlarına sığmayacak kadar evrensel bir kitaptır. Hayat kitabıdır. Kişi hayatını bu kitabın gösterdiği yolda ilerleterek yol almak zorundadır. Başka kurtuluş yoktur. Tevhid inancımızın, tevhidi imanımızın gerekliliği budur. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Evet, yardımı da yalnız senden dileriz diyor. Diğer istismar edilen bir konuda değerli kardeşler, uzak Allah inancı. Maalesef günümüzde toplumumuzda böyle bir inancı benimsemiş birçok insan var. Biz kullar Allah'tan isteyemeyiz. Bizi ona yaklaştıracak aracılardan, velilerden isteyebiliriz şeklindeki oluşmuş bir düşünce yapısı çok sıkıntılı, tehlikeli, insanı şirk bataklığına götürebilecek bir düşünce yapısıdır. Mümin kişi tüm bir hayatını, ibadetlerin tek Rab olan Allah'ı has kılan kişidir. Tek hüküm sahibi, tek Rab Allah'tır. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine ve sapıklarınkine değil. Yani hayatın her alanında bize doğru yola iletecek yolları göster. Hatalardan ve kötülüklerden bizleri koru diye Rabbimize niyazda bulunuyoruz. Ve bizi nimet verdiklerinin yoluna ilet diyoruz. Nimet verdiklerinin yolu hiç şüphesiz peygamberlerdir. Doğru yolu gösterenlerdir. Bu manada doğruyu doğru, yanlışı yanlış göstermek için Allah'ın kullarına kitap indirmesi, kullarına peygamber göndermesi onun merhametinin bir göstergesidir. Yoldan sapanların çoğu gittiği yolu doğru yol bilerek yoldan sapmışlardır. Ve bu türlü bu yanlış yolda gittikleri gerçeğini bir türlü kavrayamamışlardır. Kendi heva ve heveslerine uyarak vahyin anlattıklarından yüz çevirmişlerdir. Dolayısıyla sonsuz cehennem azabından kurtulup yine sonsuz cennet hayatına ulaşmanın tek yolu Allah'ın vahiy ile göstermiş olduğu bu yolda istikamet üzere yürümek ve peygamberi bir hayatı yaşamaktır hiç şüphesiz. Şüphesiz en doğruyu Rabbimiz söylemiştir. Değerli kardeşlerim, Fatiha Suresini hep birlikte okuyup anlamaya çalıştık bugün de. Bir dahaki çalışmamızda tekrar buluşmak üzere Allah'a emanet olun.